Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doğan ve bugün sizlerle Don't Whack Your Boss oyununu oynayacağız. Yani Türkçe çevrilmiş hali özel güçlerle patronunu döv. Patronumuzu öldüreceğiz özel güçlerle. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ben çok sevdim. YouTube'da falan videoları var. Onları da izleyebilirsiniz tabi. Don't Whack Your Boss yazarsanız ya da ne bileyim özel güçlerle patronunu döv yazarsanız olabilir. Çıkabilir. Neyse başlayalım. Start. Bu ne abi? Bana şekil şukulu yapma bak, yamulturum seni. Bana şekil şukulu... Abi tükürüyor bir de. Bir de konuşurken sana ben bulacağım Allah zarışını. Ya. <laughs> Oğlum ne manyakmışız lan. Ana. Böbrekleri gözüküyor. Lan next diyelim bakalım. Ha, sen ölmedin mi? Ana. Al lan. Oo, uçuyoruz. Süpermen olduk. Basınçtan ölecek şimdi adam. Nefes alamıyor. İn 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 in. Oo, ne oldu ona? Oo. Yok artık. Adama ne oldu? Ana. Yok artık. <clears throat> Ben sana ne yapacağım biliyor musun? Hadi bakalım. Çok konuşma. Bunu mu bassam yok, bunu sevmedim. Oha. Bu ne? <laughs> Wolverine olduk. <clears throat> Pizza.
Valla valla valla. Ya bağır sen anca değil mi? Sana ben şimdi... Oğlum ne bağırıyorsun? Yaptım ya ben. Ben ödevlerimi yaptım. Ben bütün görevimi yaptım. Sen beni sinir edemezsin. Seni yamulturum. Fırlattık adamı. Oo.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Patates oldu adam. Oo tamam. <clears throat> Lazeri yaptık. Valla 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 anladım seni bula bula. Bu ne? Oo, ömürcek adam. Oo, yapıştı, bir şey yapamıyor. Oo, kesin öyle. Bu ne? Adamın pestilini çıkardı. Bana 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 bağıramazsın. Ben her şeyimi yaptım. Benim asabımı bozma. Bunu baba oğul ilişkisi yapabilirim aslında. Ödevleri niye bu kadar kötü geldi? Ödevleri niye bu kadar kötü geldi? Seni döverim. O bu ne? Flüt lan o. Evimi sarsıyorlar, ne oluyor? Evin başına yıkacak, anlamadım ki.
Elamet geldi.
What? Yok artık. Eh be. Oha. Hiç sevmedim bunu. Bu neymiş? Bu ne? Bu ne? Valla. Bağırma, sus tam sus, döveceğim birazdan seni zaten. Where you? Oho, where you? Dövün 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 dövün. Patak yapın patak. O o o o o o. Dalın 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 dalın. Ne oldu lan adama? Yazık yazık, yapmayın öyle. Bu ne bu ne bu ne? Bu aa, aklıma bir şeyler geliyor. Ta. Gözü çıktı. Güzel. O da güzel. Bu ne?
<laughs> Abi çok güzel, çok güzel ya. Abi çok güzel ya. <laughs> Abi hani şu Transformers filmlerinde var ya, şu böyle bir tane küp var. Küpü koyuyorsun, elektrik çarpıyor böyle. Bütün demir böyle teknolojik şeyler böyle dönüşüyor böyle. Böyle şey oluyorlar. Transformers oluyorlar böyle. Veya şey işte dönüşüyorlar robotlara. Onu yapmışlar, <laughs> çok güzel. Ne kaldı? 9 yaptık, 4 tane kaldı. Bana bağırma bana. Bana bağırma, bana bağırma. Bana bağırma. Oğlum ne dağınık bir evim var be. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şaka yapıyorsun. <laughs> Abi çok komik
Ne kadar komik.
ya. <laughs> Hala bağırıyor ya. <laughs> Aha. Aha bu ne? Ne yapacağız?
Fatality.
Şeyi mi atacağız böyle? Neydi? He, Sub-Zero olduk. Ben de gaz atacağız da şey olacak. O biz etkilenmeyeceğiz sandım. Neyse bu pek şey değildi ya. Güzel değildi. Bunu pek beğenmedim. Açıkçası. Da. Ne var? Şu silahla Deadpool mu olsaydı keşke. Aha buldum. Bu ne? Ne yapıyor bu? Abi sonunda kırmızı ve siyahtan farklı bir renk görebildik. Pembe. Bana bağırma. Oğlum bir şey diyeceğim. Ha, bağırma lütfen. Çok kötü, çok salakça bağırıyorsun. Bunu yaptık. Ya dur dur, bir özel gücümü bulayım, vuracağım. Son bir tane kaldı zaten. O küpü de yaptık. Aha bu. Son olarak bu.
Dare you?
Yok dev. Ne oldu lan? <clears throat> Ana Pikachu oldu.
Salıyorum Ceyran'ı abi Pikachu.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? En sonuncu en güzel olmuş ha. Abi ya. <laughs> Çok komikti ya. En sonuncusu en güzeli olmuş. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.